Daha önce gittiğiniz, duyduğunuz tüm korku evlerini unutun. Bu korku evine girmek cesaret ister.
Hush, little baby.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsra. Bugün sizlerle çok enteresan bir konuya değineceğiz. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere sizinle çok enteresan, oldukça garip ve korkutucu bir korku evinden bahsedeceğiz. Amerika'da yer alan bu korku evinde gerçekten böyle bir şey yok. Çok enteresan, çok tüyler ürpertici ve buna girmek, bu korku evine girmek gerçekten büyük cesaret ister. Ancak bu inanılmaz derecede garip korku evine geçmeden önce ne yapıyoruz? <laughs> Kanalıma abone oluyoruz. Kanalıma abone olduğunuzda beni aşırı derecede çok fazla mutlu ediyorsunuz. O yüzden lütfen kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Diğer sosyal medya hesaplarımda Instagram ve bir de yeni bir TikTok hesabı açtım. Onu da yanda ya da alta koyacağım. İsimlerime zaten aynı ismimi aratarak beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip ederseniz çok mutlu olurum. TikTok'ta hem videolarımın kısa bir özetini, bir intro tarzında videolar hazırlıyorum. Aslında daha çok yeni şu anda, henüz karar veremedim ama bunun dışında bir de kısa korku hikayeleri paylaşmayı planlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, kanalıma abone olduysanız, bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip ettiyseniz başlayalım. McKamey korku evine katılanlar buranın bir korku evinden çok işkence odası olduğunu söylüyor. Korku evleri genel olarak insanları cezbeder ve biraz zararsız bir korku yaşamak insanların hoşuna gider. Ancak Summertown, Tennessee'de yer alan Mckamey Malikanesi isimli korku evi bu sınırları birazcık aşmış olabilir. Russ McKamey'nin korku evine girebilmek için hem doktor notu hem de tam 40 sayfalık bir feragatname imzalanması gerekiyor. Russ McKamey, yani bu korku evinin sahibi, o kadar iddialı ki korku evi konusunda bir challenge yaptı, bir iddia yaptı ve bu iddiayı kazananlar için para ödülü koydu. Bu ödül tam 20.000 dolardı. Ancak bu zamana kadar bu ödülü kazanan kimse olmadı. Bu challenge'ı denemek için girenlerin çoğu girdikten birkaç dakika sonra çıkmak için yalvardılar. Bu ilk başta çok ilgi çekiciydi. İnsanlar McKamey'nin gerçekten dünyanın en korkunç evini, korku evini yaptığını düşünüyorlardı.
Ancak pek çok kişi de Change.org'da bu korku eviyle ilgili şikayette bulundu. Bu sitede Change.org'da 170 binden fazla kişi buranın ekstrem bir korku evi olmadığını, şekil değiştirmiş bir işkence evi olduğunu söylediler. Peki Mckamey Malikanesi nasıl Amerika'nın en ünlü korku evi oldu?
Brady McDonald, LA Times.
Mckamey Malikanesini eski bir donanma denizcisi olan Russ McKamey yapmıştır. Russ McKamey pek çok mesleği denemiştir. Deniz donanmasından düğün şarkıcılığına, ardından da korku evine merak salmıştır. Bu merakı doğrultusunda oluşturduğu Mckamey Malikanesi isimli korku evi de insanlara uçlarda ekstrem bir korku yaşatıyor. Bu korku evinde insanlar bir torba köpek maması fiyatı karşılığında, çünkü aynı zamanda Russ McKamey büyük bir hayvansever, bunun karşılığında insanlara çok tuhaf uçlarda bir korku deneyimi yaşatabiliyor. Bununla birlikte tabii ki de korku evine girebilmek için birkaç kural var. İlk olarak katılımcıların 21 yaşını doldurmuş olmaları gerekiyor. Ancak 21 yaşından küçükse de ebeveyn feragatıyla, ebeveyn onayıyla katılabiliyorlar. Aynı zamanda katılımcıların sağlık raporu almaları gerekiyor, fiziksel muayeneden geçmiş olmaları gerekiyor. Bunun dışında katılımcıların sağlık sigortası bulunmalı, aynı zamanda uyuşturucu ya da uyarıcı bir madde kullanmadıklarına dair testten geçmeliler. En sonunda da tam 40 sayfalık bir feragatname imzalamak zorundalar. Ancak bu feragatname sadece yasal bir prosedür değil, bu feragatnamede çeşitli korku dolu senaryolar var. Saçlarını tıraş etmekten dişlerini çekmeye, parmaklarını fare tuzaklarına sokmaya kadar çeşitli korkunç ve iğrenç senaryolar içeriyor. Katılımcılar bu korkunç senaryolar arasından ikisini eleyebiliyorlar, ikisinden kaçınabiliyorlar. Ancak diğer bütün bu senaryolar olası ve hepsi başlarına gelebilir. Bazı katılımcılarsa bu senaryoları gördükleri anda girmekten vazgeçiyorlar doğal olarak. Ancak daha cesur olan kişilerse bunları göze alıp korku evine giriyorlar. Ancak bu katılımcıların çoğu, hemen hemen hepsi hatta McKamey'nin oluşturmuş olduğu bu challenge'da çok fazla ilerleyemiyorlar. Katılımcıların çoğu çıkmak için yalvarmadan önce ortalama 8 dakika geçmiş oluyor. Yani insanlar en fazla 8 dakika boyunca bu korku evinde kalabiliyorlar. Ve katılımcıların çoğu da Russ McKamey'nin bir korku evi işletmediğini, bir işkence odası tasarladığını savunurlar. Dediğim gibi Change.org'da tam 170 bin tane imza toplanmış. Russ McKamey'nin bir korku evi işletmediğini, bir işkence odası işlettiğini ve bu evin bir işkence pornosu ve tüm korku evleri için bir utanç kaynağı olduğunu savunurlar. Hatta o derece ki bazı katılımcılar bu evde cinsel saldırıya, uyuşturucuya ve fiziksel şiddet gördüğünü iddia ediyorlar. Katılımcılardan biri diğer bir katılımcı için o kadar çok işkence gördü ki birden çok kez bayıldı dedi. Hatta diğer katılımcılar o kişiyi öldürdüklerini düşündükleri için odadan, korku evinden çıkmak istediklerini söylemişler. Laura Hertz isimli başka bir katılımcıysa bu evde, bu korku evinde yaşamış olduğu deneyimin onu hastaneye götürdüğünü söylüyor. Laura hastaneye gittiğinde vücudu çürüklerle kaplıydı ve ağzının içinde ve etrafında yaralar vardı. Laura bunun sebebini ağzının içine taktıkları balık kancasından dolayı kaynaklandığını söylüyor. Laura aynı zamanda bu korku evinde çalışan aktörlerin onu koli bandıyla bağladıklarını ve ayak bileklerinden onu suya batırdıklarını söylüyor. Ve ona bir pipet vererek canlı canlı gömdüklerini söylüyor. Diğer katılımcılarsa insanların, orada çalışan aktörlerin onları kendi kusmuklarını yemeye zorladığını söylüyor. Ve örümcekler ve böceklerle bir tabuta kapatıldıklarını söylüyorlar. İnsanlar bu korku evinde öyle deneyimler yaşıyorlar ki bazıları psikolojik destek almak zorunda kalıyor. Ancak bu evin sahibi olan Russ McKamey bu tepkilerin çok abartı olduğunu ve orantısız olduğunu söylüyor. Ve buranın sadece ekstrem bir korku evi olduğunu söylüyor. Russ bu tarz şikayetlere yönelik önlem olarak korku evi içerisinde pek çok gizli kamera bulunduruyor. Ve aynı zamanda her katılımcıyı da videoya çekiyor. Russ bunun korku evinin bir illüzyon olduğunu ve herkesin, her katılımcının kendi korkularına göre bireysel olarak korkuttuğunu söylüyor. Russ adeta insanları hipnoz ettiğini, o anda, o korku anında insanlar küçük bir süs havuzunda bile boğulabileceğini düşünebiliyor. Hatta o havuzda bir köpek balığı olduğunu söylediğinde buna inanabiliyorlar. Russ insanları bu şekilde hipnotize ederek onlara inanılmaz derecede büyük bir korku anı yaşatabiliyor. Böylece insanların görmesini istediğim şeyleri gördürebiliyorum diyor. Ancak bu iddialar, bu korkunç iddialar gerçek olsun ya da olmasın, şunu itiraf etmek gerekir ki McKamey'nin korku evi daha önce hiç kimsenin yaşamayacağı korkuları yaşatıyor. Peki siz bu korku evine girer miydiniz? Evet, McKamey'nin korku evi Mckamey Malikanesi bu şekildeydi. Gerçekten tüyleri diken diken eden iddialar var ortada. Sizce gerçek mi bunlar? İnsanlar gerçekten bu tarz deneyimler, bu korkunç deneyimleri yaşamış olabilirler mi? Ancak Russ McKamey'nin, yani bu korku evi sahibinin açıklamaları da oldukça mantıklı geliyor. Çünkü insanlar korku anında o duygu içerisindeyken gerçekten en ufak bir şey bile ona çok daha büyük, çok daha korkunç gelebiliyor. Ben sanırım o feragatnamede o senaryoları okuduğum anda benim için olay kapanırdı. Hiçbir şekilde girebileceğimi sanmıyorum. Ancak bu korku eviyle ilgili düşüncelerinizi aşağıda yorumlara bekliyorum. Girip girmeyeceğinizi gerçekten çok merak ediyorum. Videoyu kapatmadan önce ne yapıyoruz? Yine kanalıma abone oluyoruz ve aynı zamanda diğer sosyal medya hesaplarımı da takip ederseniz çok mutlu oluyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.